Acımıyor vallahi acımıyor.
Amına koyayım.
Oh.
Oha.
Yoktu hayatını siktim acıdı. Onu bana ver, onu bana ver.
Ödeştik bak. Amına koyayım hiç yok yere kustum ya.
Ödeştik kanka.
Niye kustun oğlum?
Onunla vurma. O rakete bir şey olmasın. O raketi mahvederim işte.
Nefessiz kaldım amına koyayım.
Babamın raketi ağzıma sıçrar. Ben şöyle bir şey dedim. Al çekişle vur.
2 senedir babana götürmedi raket nasıl babanın oluyor ben onu anlamadım.
Çekişle vur. Al çekişle vur. Delikanlı ol, al çekişle vur.
Niye babanın raketiyle vurunca delikanlı olmuyor mu?
Abicim lazım diyorum ya, ben şunu. Git al başka bir şey vur amına koyayım. Kalmadı evde oynayacak bir şey.
Sarpa oynama karşım siktir.
Dur tuş çıktı buramdan. İşte tuşlar. Aha. Enter. Hayatını siktim. Enter çıktı.
Hadi o zaman hadi.
Yok amına koyayım boş yere kusturdum ha.
Niye kustun lan?
Nefessiz kaldım, niye kustum amına koyayım?
Allah Allah. Ben dedim oğlum biraz büyük açar benimki sana. Sakso çekerken dikkat et.
Sen niye bana böyle bir şeyler yapıyorsun?
Aa, niye acaba? Niye yapıyorsun lan Berkay?
Şşt, tepinmeden abi, ne yapıyorsanız tepinmeden yapın.
Abi tepinmeden yapın yani yapıyorsun.
Niye? Hayatını siktim niye?
Niye? Abi niye bana böyle bir şey yapıyorsun?
Atacağım şimdi tokadı şak diye abi. Ananı sikim ayağıma basmış.
Vallahi annem gibi döveceğim.
Sen şimdi niye kustun ya kanka? Ayıp ediyorum, niye kustun sen şimdi? Ne vardı kusacak?
Vuruyorsun acımıyor ya gülmekten.
Burada da video biter.
Abi.